İstanbul Kent Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necmettin Atsü. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Heyecan dolu günler.
Heyecan dolu, çok yoğunuz değil mi hepimiz?
Evet. Çok yoğunuz. Arkadaşların heyecanını paylaşıyoruz. Siz de hafta sonunda dahil olmak üzere kampüse gidiyorsunuz.
Çalışıyor.
Gençlerle bir araya geliyorsunuz.
Evet, çok güzel. Bu sene gerçekten teveccüh çok fazla. Sadece bizim üniversitemizde değil, muhtemelen bütün üniversiteler aynı durumda. Geçen seneki istatistiklerle bu seneyi karşılaştırdığımızda iki katından daha fazla misafir alıyoruz. Ailelerle gençleri. Tabii biliyorsunuz biz bu sene ikinci kampüs işine de <laughs> başlayacağız. Evet, Kağıthane kampüsümüz de bu sene itibariyle başlayacak.
Evet, evet.
Dolayısıyla sayı giderek artıyor. Bu tabii bizi çok sevindiriyor. Daha çok çocuğun okuması, daha çok gencin okuması, eğitim sisteminin içinde olması hep istediğimiz bir şey. Hep geçen sene de konuşmuştuk bu barajlarla ilgili konuda.
Evet. Hı hı.
Mesela geçen sene o barajlar gerçekten çok zorlayıcıydı. Bu sene barajların kalkmasıyla beraber bu ayrı bir ufuk açtı.
Hı hı.
Bence çok da iyi oldu.
Yani umuyoruz ki doğru tercihle eşleşir bu.
Evet.
Yani hani sadece üniversiteli olmaları değil, keşke gerçekten yeteneklerini ortaya çıkarabileceği bölümlerle eşleşseler.
Mutlaka.
O çok önemli, kıymetli. Peki adaylar bazen sadece bölüm seçmiyor, meslek seçiyor gibi hissediyor bir yandan. Yani evet, bir bölüm seçiyorsunuz, başka bir mesleği icra edebilirsiniz o aldığınız eğitim sonrası.
Evet.
Bu iki ayrıma baktığınızda siz adaylara seçim yaparken neyi öngörerek tercih yapmalarını söylüyorsunuz, salık veriyorsunuz?
Şöyle, samimi fikrim bir kere istedikleri neyse onu seçmeleri. Tabi burada bölüm ve meslek söylediğiniz gibi çok aslında günümüzde, eskiden bu bu kadar değildi ama günümüzde bölümler o kadar çoğaldı ki aslında mesleklerden çok daha fazla bölüm var.
Evet.
Dolayısıyla hani bunların çıktığında nereye gideceği, ortalama bir mesleğe doğru nasıl gidebileceği mutlaka ve mutlaka ilk başta düşünülmesi gereken hadise.
Hmm.
Bunu düşünmeden yani bugün A ise bitirdiğinde de A noktasında olmayacak çok büyük bir ihtimalle gençler.
Hı hı.
Dolayısıyla A, B, C'den başlayıp A'ya gidecek şekilde meslekleri kafalarında organize etmeleri lazım. Araştırmaları lazım.
Hı hı.
Aile tavsiyesi, arkadaş tavsiyesi, evet bunlar bir yere kadar çok önemli ama sonuçta yapacak olan, mesleği yapacak olan kendileri. Dolayısıyla kendilerinin bu işi anlamaları lazım. Şans, çok büyük bir şans. Artık bizim üniversitemizde dahil olmak üzere bütün üniversitelerde çok şahane, gerçekten bu işe hakim tercih danışmanları var.
Hı.
Bunlar meslek danışmanı değil, yanlış anlaşılmasın.
Evet.
Tercih danışmanı. Kafasındaki mesleği oturttuktan sonra bu kişilerden son derece profesyonel ve doğru yardım alabilirler.
Ve üniversiteden içeri adım atsınlar. Tercih günlerinde bütün üniversitelerin kapısı açık.
Ne güzel.
Keşke yerinde gidip görseler de sorsalar.
Görseler. Keşke, keşke.
Şimdi Kent Üniversitesi, İstanbul Kent Üniversitesi kaç yıl oldu hocam?
5. yılımızı bitirdik. Evet, evet.
2017-18'de öğrenci almış. 5. yıl oldu.
Vakıf bir yıl evvel kuruluyor.
Hı hı.
Arkasından işte 5. yılımızı şahane bir mezuniyet töreni yaptık.
Mezunlar verildi. Hı hı.
Harbiye Açık Hava Tiyatrosu'nda biliyorsunuz bu sene. 5. Mezun, 5. yılımız, mezunlarımızı verdik. İşte diş hekimliği fakültemiz henüz mezun vermedi. Onlar da seneye ilk mezunlarını verecek.
Hı hı.
Gayet iyi bir şekilde gidiyoruz.
İkinci kampüs Kağıthane'de olacak dediniz.
Kağıthane'de
Şimdiki yerini söyleyelim arkadaşlara.
şimdiki yerimiz tabii ikonik Alman Hastanesi. Taksim Meydanı'nın 3 dakika mesafesi, yürüme mesafesinde.
Taksim Meydanı'nın orada.
Bence Türkiye'nin en güzel binalarından, en seçkin binalarından, kampüslerinden bir tanesi. Çok mutluyum oraya. Her gittiğimde çok mutlu oluyorum. Eminim gelen arkadaşlarımız da. Gençlerle çok beraber oluyoruz. Hani hem sosyal mecralardan hem yüz yüze ve bunu alıyorum. Orası bambaşka ama inanın Kağıthane'de de işte teknolojik altyapısı, binanın yapısı, verdiğimiz sosyal imkanlar, bunları bir araya koyduğunuz zaman tabii bu tarihi veremeyiz. Yani Taksim'i ve Taksim'in tarihini, hayır hepsini değil ama bunu veririz.
Hepsi taşınıyor mu o tarafa? Taşınmıyor.
Şöyle, Sanat Tasarım Fakültemizi ve Diş Hekimliği Fakültemizi Taksim'de tutuyoruz. Fakat Taksim'de bir ağız diş sağlığı merkezimiz var. Kağıthane'deki fakültemizde de bir ağız diş sağlığı merkezimiz olacak.
Hı.
Yani diş hekimliği fakültemiz çünkü çok büyük. Hem Türkçe hem İngilizce, dolayısıyla öğrencilerimizin daha iyi eğitim alabilmesi, daha çok diş tedavi edebilmeleri için iki ayrı hastane planlıyoruz. Bir tanesi orada da olacak.
Hı hı.
Sanat Tasarım Fakültesi ve Diş Hekimliği Fakültesi'nin yanında lisansüstü enstitümüz ve hazırlık okulumuz da Taksim'de. Diğer İktisadi İdari Sosyal Bilimler Fakültesi, Sağlık Bilimleri Fakültesi, Meslek Yüksekokulu ve Sağlık Meslek Yüksekokulu'nu diğer tarafa, yani Kağıthane'ye götürüyoruz.
Şimdi Necmettin Hocam, günümüzde şunu çok konuşuyoruz biz de programlarımızda. İşte yenilikçi eğitim modelleri, işte <clears throat> öğretmenin rolü değişti, sınıf ortamları değişti. Artık sadece dersliklerde öğrenmiyoruz, pek çok yerden, pek çok kişiden öğreniyoruz. Dolayısıyla siz buna üniversite olarak yaklaşımınız nedir? Yenilikçi eğitim modellerine nasıl entegre oldunuz?
Kesinlikle zaten yenilikçi eğitim modellerine entegre olamazsanız yok olursunuz. Bu sistemin içinde olma şansınız yok.
Hmm.
Bir kere bilişimi, bilgisayarı mutlaka bu işin içine katmalısınız. İşte artırılmış gerçeklik, sanal gerçeklik, bunları mutlaka bu işin içine katmalısınız. Siz üniversite olarak bu altyapıyı, bu sistemi vermelisiniz ama hocalarınız da bunu alacak mental yapıya gelmeli.
Tabii.
Yani dolayısıyla onların bu işi istemesi, sevmesi ve tabii ki biraz mesai harcaması, ilave bir mesai.
Hmm.
Çünkü biz, yani bizim yaşımız sonuçta 55'e geldi. Bizim zamanımızdaki eğitim modeli bambaşkaydı. Öğretmen alırdı, işte yazıları slayta, işte asetata bir şeye koyardı, öğrencilere anlatırdı.
Hmm.
Artık böyle bir şey yok. Böyle bir şey yaparsanız öğrenciyi orada 45 dakika, 1 saat, 2 saat işte imkanı yok, tutamazsınız.
Tutamazsınız. İlgisini kaybeder.
3. dakikada ilgisini kaybeder gider. Çok başka modeller kullanmak zorundasınız her alanda.
Hı hı hı.
Tabii pratik çok olmalı.
Bir de mesela Taksim'in öyle bir avantajı var. Siz Taksim'de olduğunuz zaman, özellikle uygulamalı eğitimler anlamında söylüyorum. Mesela Sanat Tasarım Fakültesi niye orada tuttuk? Çünkü uygulamalı eğitimler, yani gidip mesleğiyle alakalı bir yerleri görme, inceleme anlamında düşündüğünüz zaman her yer, her yer, bütün sanat, bütün işte tabii her şey orada, her şey orada.
AKM'nin zaten çok yakınında. Bir de çok turistik. Neredeyse Türk göremiyoruz artık.
Dolayısıyla siz o eğitimi alırken teoride, kitapta, slaytta değil, gidip içinde dokunarak, yaşayarak alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Onun için yani bu kurguları yaparken Sanat Tasarım Fakültesini orada bırakmamızın sebebi o.
Şimdi sadece hayatın içi değil, dünyanın içine de karışmak istiyorlar.
İçi.
Evet. Bu da bir mesele. Yani evet tamam, iyi bir bölüm tercih edeyim, iyi bir eğitim alayım ama sonra acaba yurt dışı şansım var mı? Üniversite uluslararası dünyanın kapısını aralamamda bana yardımcı olacak mı? Yanımda olacak mı? Bu sorular da var adayların kafasında haliyle.
Tabii ki, tabii ki olacak. Yani olmak zorunda zaten. Eğer bunu sağlayamıyorsanız yine doğru bir üniversitecilik yapmıyorsunuz demektir. Burada iki tane şey önemli. Bir tanesi tabii dil. Şimdi Türkçe, evet, hepimiz Türk'üz, milliyetçiyiz, memleketimizi çok seviyoruz falan. Ama bir de global dünya var. Gerçi bu global dünyanın artık yıkıldığı, bir takım duvarların yeniden yapılmaya başlandığı, biliyorsunuz en yakın komşuların birbirleriyle savaştığı bir çağa da geldik. Yani bu da bir gerçek. Ama ne olursa olsun bu global dünya meselesi öyle çabuk bitmeyecek. Dolayısıyla burada birincisi dile hakimiyet.
Bir de bilimin dili de yani var.
Dile hakimiyet, yani bir İngilizce en azından bilmek çok önemli.
Evet. Hmm.
Biz üniversitemizde mümkün olduğu kadar var olan Türkçe bölümlerimizin İngilizcelerini de açmaya çalışıyoruz.
Hmm.
Hem Türkçe hem İngilizce bütün bölümleri, mesela diş hekimliği fakültemiz öyledir. Hem Türkçe hem İngilizce. Normal sağlık bilimleri fakültemizin içinde, iktisadi, idari, sosyal bilimlerin içinde birçok bölüm hem Türkçe hem İngilizcedir.
Hmm.
Ama biz bununla da kalmadık. Bu sene başka bir proje. Hatta dün çerçevesini belirledik. Normal Türkçe olan bölümler, yani İngilizce olmayan bölümlerde de sanki bir ortaokulda, sanki bir lisedeki gibi ilave oradan çıktıkları zaman en azından kendilerini ifade edebilecek bir literatürü normal şekilde okuyabilecek kadar İngilizce öğrenmeleri için ilave, bilmeyenler için tabii ilave normal Türkçe bölümlerin içinde de hatırı sayılır saatte ve kalitede İngilizce derslerine başlayacağız bu sene itibariyle.
Hmm. İngilizce dersler eklenir. Hmm. Hı hı.
Evet, bu yeni projemiz hatta dün son şeklini aldı. Ben de bununla arkadaşlarım getirdi bu fikri. Hemen evet dedim. Gurur duyuyorum yani böyle bir projenin içinde olduğumuz için.
Mavi diploma ekini vurguluyor üniversiteler. Yani işte dünyada geçerli olan Avrupa Birliği değil mi ülkelerinde.
Evet.
Yani uluslararası standartta mısınız siz? Aslında bunu gösteren bir etiket bu.
Sizi çok takdir ettim. Çünkü hep mavi diploma diyorlar. Mavi diploma diye bir şey yok aslında. Diploma normal okulunuzun verdiği.
Eki.
Tabii bu bir ek, siz bunu çok iyi öğrenmişsiniz. Tebrik ederim önce. Bu işi biliyorsunuz. Siz de bir akademisyensiniz. Bu yanlış kullanılıyor. Bu bir diploma eki. Diploma eki sizin Avrupa Birliği standartlarında, Bologna süreçlerinin standartlarında, yani Avrupa'nın her ülkesinde ve Avrupa ile eşdeğer eğitim yapan dünya üzerindeki global her ülkede diplomanızın geçerli olduğunu, aldığınız eğitimlerin oranın standartlarına eş, uygun olduğunu gösteren bir diploma eki. Bunu almak tabii size orada eğitiminizi devam etmek açısından, orada iş bulmak açısından, yani bu tür konularda son derece büyük bir delil. Siz bunu gösterdiğiniz zaman kendinize anlatmanıza gerek yok.
Tescillenmiş gibi.
Aa diyor, tamam, bu aldıkları bizim standartlarla uygun, bunu değerlendirelim.
Geçerliliği var. Tamam. Yani diyelim Türkiye'de başladı, yurt dışında devam etmek istiyor.
Kenara koyuyorlar. Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Orada da aynı şekilde avantaj sağlayabilir diyorsunuz.
Bu mavi diploma eki bu konuda son derece önemli olması gereken bir şey. Biz üniversite olarak baştan beri zaten bu projenin içindeydik. Artık mavi diploma ekini veriyoruz. Öğrencilerimiz zaten bunu araştırdıklarında da görecekler.
Görebilecekler. Peki gelelim şu teknoloji meselesine. Bazen çok da yüceltildiğini düşünüyorum. Yani hani asıl olan insandır diyenlerden biriyim bir <laughs> sosyal bilimci olarak. Ama olmazsa olmaz olduğunu da özellikle bu pandemi döneminde deneyimledik.
Olmazsa. Evet.
Teknolojiye dair bu geçirdiğimiz son 2 yılın tecrübesiyle birlikte eğitiminize nasıl yansıdı ve bununla ilgili planlarınız, hedefleriniz var mı daha?
Şimdi teknoloji derken tabii bilişim teknolojilerinden, bizim üniversite adına en azından ondan bahsediyoruz. Sonuçta işin içine bilgisayar ister istemez girdi. Bilgisayar artık ders dinlerken var, pratik yaparken var, kendinizi ifade ederken var. Bunun gerisinde kalma ihtimaliniz yok. Üniversitemizde bununla ilgili son derece gelişmiş laboratuvarlarımız ve hocalarımız var. Bu konuda her türlü destek hem hocalarımıza hem öğrencilerimize, hatta hem de çalışanlarımıza veriyoruz. Ve bu noktada herkesin bir yere gelmesini, bunu gerçekten iyi kullanmasını, yani öyle iki tuşa basmaktan bahsetmiyorum, iyi kullanmasını, efektif kullanmasını ve onun sayesinde ileri gitmesini sağlayacak hamleler yapıyoruz. Üniversitemizde hem Kağıthane kampüsümüzde hem Taksim kampüsümüzde bütün altyapı var. Tabii bununla entegre aslında kütüphanecilik de çok iyi biliyorsunuz önemli.
Evet, tabii.
Her iki tarafta da aynı şekilde bu bilişim sistemleriyle alakalı kütüphaneler, bütün dünyadaki kütüphanelere cep telefonunuzdan üniversitemiz sayesinde erişmeniz mümkün.
Erişim.
Her türlü yayına erişmeniz mümkün. Ya zaten bir üniversitenin de yapması gereken bence bu. Hani tamam, renkli mekanlar, işte güzel ortamlar, ağaçlar, çiçekler, bunlar evet, yani evet, evet başka bir şey, bu başka bir şey.
Ama bir üniversite kültürü denen bir şey var ve bununla mezun olması gerekiyor. İşte hep konuşuyoruz ya yeni yüzyıl yetkinlikleri, 21. yüzyıl yetkinlikleri vesaire.
Evet.
Bunları da o ortam aslında ona sağlıyor.
Evet.
Bakış açısı,
Yani tabii buna bir takım engeller var. İşte maddi engeller var, bir takım sıkıntılar var. Ülkenin, dünyanın içinde bulunduğu durum falan var.
koşullar.
Ama herkesin bu konuda, yani hem hocalarımızın hem öğrencilerimizin sabırlı olması lazım. Ben iyi günlerin bizi beklediğini Biliyorum, buna inanıyorum. Onların da inanmasını, hiçbir şekilde morallerini bozmamasını istiyorum.
Hı hı.
Çünkü çalıştıkça, yaptıkça, iyi niyetli oldukça hepsi belki hızlı değil ama gelecektir.
Gelecek. Çalışmaya devam.
He, biz öyle yapıyoruz.
Hı hı. Peki nasıl mezunlar hedefliyorsunuz? Yani gönül rahatlığıyla rektörlüğüm döneminde iyi ki şu adımları attım da bak böyle mezunlar yetişti. Nasıl ikna olacaksınız? Yani nasıl mezunları böyle hayal ediyorsunuz baktığınızda?
Şimdi aslında belki ilk söylediğimle biraz çelişecek ama ben iyi
Hı.
insanlardan oluşan bir mezun ordusu görmek istiyorum.
Neyle çelişecek bu ilk söylediğiniz?
Hani önce eğitim, iyi eğitim falan, bakın dikkat ederseniz iyi eğitimli insanlardan bahsetmedim. Onu ikinci olarak söyleyeceğim.
Hı.
İlk söylediğimde eğitimi ön plana çıkartmıştım.
İyi, iyi insan.
Ama iyi insanlar, önce iyi insanlar olması lazım. Biz bunu vermeye çalışıyoruz mümkün olduğu kadar
Çok başarılı bir inşaat mühendisi yetiştirirsiniz, depreme dayanıksız ev yapar.
gibi, biliyorsunuz.
Yani ahlaki ve etik değerleri önemseyecek.
Evet. Birinci önceliğimiz bu. Yani birinci önceliğimiz bu. Evet, ondan sonra da tabii işin teknik tarafı, eğitim tarafı söylediğiniz gibi mükemmel olmalı. İşte zaten mavi diploma dediğimiz şey, mavi diploma 2 dediğimiz şey zaten bunun kanıtı. Eğer siz bunu, çünkü onu size durup dururken vermiyorlar.
Hmm.
Onu verdikleri zaman bir denetleme yapıyorlar. Bu arada tabii akreditasyonlar, üniversitenin parça parça ve bütün olarak akreditasyonu, onunla ilgili stratejik planlarınızın buna göre yapılması. İşte bunları sağladığınızda sizin dediğiniz gibi çıktığında, yani o mezun sıfatını aldığında, bir meslek sahibi olduğunda veya bazı konulardan mezun olduğunuzda bir meslek sahibi olmuyorsunuz aslında.
Hmm.
Geçişken birçok meslek olduğunda tüm yeterliliklere sahip ama her şeyden önce iyi bir insan olarak bizden çıksın istiyoruz.
Hmm, hmm. Bu çok önemli. Zaten buna daha çok ihtiyacımız var dünyada, değil mi şu an baktığımızda?
Evet.
Her şeyden önce bunu gözeterek kendi
Yani dünyayı iyi yapacak olan iyi insanlar. Yani iyi dünya iyi insanlarla olur. Biz bunu istiyoruz. Biz bunu yapmaya çalışıyoruz. Ama tabii bunu sadece iyi insan yaparak değil, onlara iyi eğitim vererek, donanımla.
donanımla. Hı hı.
Sadece bu üniversite donanımı olarak da düşünülmemeli. Yani üniversitedeki derslerle sadece kısıtlanmamalı bu konu. Herkesin bir kere öğrenmeyi bilen, oradan çıktığında neyi nasıl bileceğini, neyi bilmesi gerektiğini bilen insanlar olmasını istiyoruz.
Hı.
Öyle olunca hayat çok daha kolay. Çünkü dünya çok çabuk değişiyor. Yani 10 sene evvel, 20 sene evvel olmayan birçok şey şimdi var. Biz de öğreniyoruz. Dolayısıyla onların da bunu öğrenmesini istiyoruz. Bunu öğretmeye çalışıyoruz.
Son dakika. Ey genç, lütfen şuna dikkat et şu tercih döneminde, ne dersiniz?
Kalbinin sesini dinle, <laughs> kalbinin sesini dinle derim önce.
Hmm.
Kendini hiçbir zaman aşağıda görme.
Hmm.
Hep olduğundan daha yukarıya bak. Ben hep onu söylüyorum. Hele bu sene az önce de söylediler. Bu tercihleri yaparken falan Hep daha yukarıları hedeflemekte fayda var. Bu sene tabii bu barajların kalkmasıyla çok şey de değişecek. Kendini yukarıda görsün, iyi insan olmaya çalışsın ve hani hayatın sonuna kadar çalışsın. Ben bunları söylemek isterim gençlere.
Yapacak başka bir şey yok yani.
Başka bir şey yok yani bizim için.
Evet, çalışacaksın. Evet.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel bir program oldu her zamanki gibi sayenizde.
Teşekkür ediyorum. İstanbul Kent Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necmettin Atsü bizimle birlikteydi. İlerleyen dakikalarda üniversitedeki araştırma merkezlerini konuşacağız. Sonra bilişim sistemleri ve teknolojileri bölümünü konuşacağız. Ayrılmayın efendim, birazdan karşınızdayız.